Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Yine dersimizde rika bir metin okuyacağız ve bu şekilde rika okumalarımızı yavaş yavaş olgunlaştırıyoruz. Şu kısım sayfa iki. Şu kısım her zaman okuduğumuz gibi Osmanlı Orduyu Hümayunu. Şurası Başkumandanlığı Vekaleti Şube Numero. Evet. Bu tabi sayfa iki dediğine göre arkadaşlar, bu neyi gösteriyor? Bu bir belgenin, bunu daha önce okumuşuzdur, devamı. Yani bir belgenin devamı niteliğinde olarak biz bunu okuyoruz. Hemen o halde dersimize bence vakit geçirmeden başlayalım. Bakın buraya nokta nokta konulmuş. Şu kısım gördüğünüz gibi. Bu daha önce hani daha önceki sayfaların devamı olduğunu gösteriyor. Hemen biz de devam edelim. Olmadıkları milletin mahallesine, haneye başlamış hükümetin, haneye başlamış hükümetin ve Fransızların İslam ve Fransızların İslam ve Hristiyan. Demek ki Fransızlar ne yapıyorlar? İslam ve Hristiyan eşrafının nesayihi, yani nasihatın çoğuludur arkadaşlar. Ahaliyi teskin edememiştir. Lütfen dikkat arkadaşlar. Teskin tef'il babındadır. Altını çiziyorum. Fransızların, şurası bakın tuttuğum yer, Fransızların, Fransızları da bulundukları, Fransızları da bulundukları yerleri, bulundukları yerleri kuvvetli olarak tahkim ediyorlarmış. Bugün Ayntab'da, yani Gaziantep'ten bahsediyoruz. Bugün Ayntab'da Bir, bir burası kuvve-i hakime kalmamıştır. Fransızların, değil mi arkadaşlar, burası Fransızların, şurası Fransızların, Fransızların işgali devam ettikçe kıyamın katiyen sönmeyeceği, kıyam arkadaşlar ayaklanma demek. Aslında ayaklanma demek de yanlış çünkü e, Fransızlar gelip de işgal edince insanlar doğal olarak memleketlerini savunuyorlar. O yüzden ne diyoruz? Katiyen sönmeyeceği, sönmeyeceği, bilakis yani tam tersine tezayüt. Tezayüt ne demek arkadaşlar? Tezayüt bakın şurası. Artmak. Bilakis tezayüt edeceği görülerek, tezayüt edileceği, edeceği görülerek, yani bu kıyam, bu ayaklanma artacak ve şimendüferlerin, arkadaşlar şimendüfer tren, biliyorsunuz fer yol demek, şimendüfer de demir yolu demek. Şimen, şömin yol demek, şimendüfer de demirin yolu, yani demir yolu, tren. Şimendüferlerin, telgrafların tahrip edilerek asar-ı imran, yani güzel böyle bayındır hale getirilmiş asar imran, yani imaret bayındır hale getirilmiş eserler. Asar biliyorsunuz eserin çoğulu, İmran'da bayındırlık, yani bayındırlık eserleri asar-ı imran kalmayacağı anlaşılmaktadır. Evet. Asar-ı İmran'ın kalmayacağı anlaşılıyor. Fransızların ahali Müslümeye, Afrika vahşilerine yapılamayacak. Tabii bu sırada Afrika vahşilerine de nelerin yapıldığı demek ki malum ki bunu örnek veriyor. Tabii yine Batılılar yapıyor.
vahşilerine yapılamayacak muamelelerde bulunması haline göre ahalinin, eğer Fransızlar Uganda, Ruanda gibi yerlerde yaptıkları e, ki bu olay ondan daha öncedir, yapacaklarını düşünüyorlarsa bunu yapamayacaklar. Çünkü bu kıyamı pek tabiidir. Yani Maraşlıların bu kıyamı ayaklanması pek tabiidir. Kilis. Kilis'te bir Fransız tabur kumandanı neşrettiği beyannamede, bakalım bu Fransız tabur kumandanı beyannamesinde neyi neşretmiş? Neşrettiği beyannamesinde, bakın, neşrettiği beyannamesinde silah taşımayı, silah taşımayı şiddetle men ettiği halde ve Adana'da, Ayntap'ta İslamlardan ve şiddetle men ettiği halde ve Adana'da ve Ayntap'ta İslamlardan, yani Müslüman kesimden bahsediyor. İslamlardan esliha toplanmadığı, toplandığı, esliha biliyorsunuz silahın çoğulu arkadaşlar. Silahın çoğulu nedir? İşte şu esliha. Demek ki silahın çoğulu arkadaşlar eslihadır. Bunu öğrenmiş olduk. Esliha toplandığı halde alenen Ermeniler, yani Müslümanlardan silah toplanıyor ama Ermeniler alenen ne oluyor? Teslih olunur. Yani teslih tef'il babında silahlandırma. Müslümanlardan sen silah toplarken Ermeniler de ne yapıyorsun? Silahlandırıyorsun, teslih ediyorsun. Bu e, durum aslında kabul edilebilir bir durum değil. Yani Adana'da, Antep'te sen Müslümanlardan silahı topla ama alenen Ermenileri, Ermeniler teslih olunur ve çete halinde İslamları, yani hem silahlarını topla hem Ermeniler çete halinde silahları, İslamları imha için saldırırlar ise, yani böyle bir durum olursa Fransızların Fransızların yaldızlı sözlerine, Fransızların yaldızlı sözlerine kimse inanmaz. Demek ki Fransızların yaldızlı sözlerine kimse inanmaz. Ahalinin teskini de kabil, bakın kabil olamaz. Yani siz Müslümanlardan silahı toplayın, Ermenileri de serbest bırakın, istedikleri gibi e, silahlansınlar. Bu olabilecek bir şey değil. O yüzden ne diyor? Kıyamın, yani ayaklanmanın, bakın kıyam, kıyamın tevessuuna meydan kalmamak için, meydan kalmamak için ciddi teşebbüsat-ı siyasiye de, ne demek teşebbüsat-ı siyasiye? Yani siyasi teşebbüsler demek. Ciddi teşebbüsat-ı siyasiye de bulunması menutu re'yi nezaret penahileridir. Fi yedi Şubat, şu kısım seneydi zaten, burayı öğrendik. Fi yedi Şubat sene üç yüz otuz altı arkadaşlar. üç yüz otuz altı sene Şubat yedi fi. Demek ki fi yedi Şubat sene üç yüz otuz altı. Evet, Rika belgede okuyamadığımız, okumadığımız bir aşağıda kısım var. Hemen orayı da okuyup dersimizi sonlandıralım. on üçüncü Kol Ordu Kumandanı Cevdet. Biliyorsunuz genelde üçüncü Kolordu vardı. üçüncü Kolordu'nun kumandanı Selahaddin'di. Bu ise gördüğünüz gibi on üçüncü Kol Ordu Kumandanı Cevdet. Evet arkadaşlar, güzel, hoş bir rikaydı. Yine Maraş'ın, Antep'in, Adana'nın kurtuluşu ile ilgili Ermenilerin nasıl silahlandırıldığı, Müslümanlardan nasıl silah toplandığını gösteren e, bir hoş belgeydi.
Bir tamlama okuyarak bitirelim. Şık tamlama, kuvve-i hakime, hakim güç, hakim, hakim kuvvet anlamında hoş bir Farsça tamlamadır. Bakın, kuvve-i, kuvve-i hakime. Farsça bir tamlama. Hakim güç, egemen güç anlamında. Evet, bu şekilde arkadaşlar dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.